İnsani kalkınmayla taçlandıramazsak, çevresel kalkınmayla bütünleştiremezsek biz bunu başaramayacağız dedik. Ve geldiğimiz noktada dünyanın gittiği noktayı eğer bugün iyi anlayamazsak, hepimiz zamanın ve mekanın şahitleri olarak biraz önce çocuklar uyan anne baba dedi. Sunucumuz ayağa kalk dedi. İşte Ankara ayağa kalktı. Ankara ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti ayağa kalktı. 80'li yıllarda İstanbul Tekniğe giderken bir genç bakışıyla, sizin bakışınızla dünyaya bakıyorduk. Çok konuştuk. Konuştuğumuz eyleme dönüştüremedik. 90'lı yıllarda bir mühendis olarak özel sektörde 15 yıl çalışmış, Rıfat Başkan'ın buna en büyük şahittir. Bir kardeşiniz olarak dünyaya baktık. Boyahanede çalışan birisi olarak yüksek biyolojik arıtmaya geçemezsek balıkları öldüreceğimizi, ağaçları kurutacağımızı, çiçeği böceği koruyamazsak bebişlerimizi koruyamayacağımızı gördük. 2001 yılında dünyada hiçbir sorun yokken %10 küçüldük. Aşımız, işimiz, ekmeğimiz küçüldü. 2002 yılında şehrin ilk kadın parlamenter olarak Ankara'ya geldiğim zaman bir mühendis bakışıyla Sanayi Bakanımız Ali Coşkun Bakanımızdı. Rıfat Başkanım çok iyi hatırlar. Yıl 2002. Sanayi Komisyonu'nu topladık. Rıfat Başkanım geldi. Biz su aktı, biz baktık. Rüzgar esti, biz baktık. Güneş bizdeydi, teknoloji Almanya'daydı. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde o gün o kanunlar olmasaydı, bugün bu çatı kuruluşlar olmasaydı, bugün bu girişimci ruhumuz olmasaydı, bugün çok daha zor bir döneme tanıklık yapacaktık. Hamdolsun o gün katip üye olarak, yeni bir mühendis, milletvekili olarak bunlara tanıklık yapmış bir kardeşinizim. Kurucu Aile Bakanı olduğumuz zaman sosyal adaleti sağlayamazsak, sosyal barışı sağlayamazsak, çocuklar, gençler, kadınları kalkınmanın bir parçası yapamazsak dünyanın 10. ekonomisi olamayız dedik. 2014 yılında Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum zaman öğrendiğim ilk şeydi hocalarımdan: ölçmediğiniz hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. İmar Master Planı, Ulaşım Master Planı, İklim Master Planı yaptık. İşte bugün 2014 yılında o yaptığımız master planları uygulamaya geçmiş, ekonomiyi ekolojiye çevirmiş, şampiyon şehir başkanı olarak, yeşil şehir başkanı olarak huzurlarınızdayım. Türkiye Belediyeler Birliği olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın yerel yönetimler manifestosunda koyduğu akıllı şehirler, Sağlıklı şehirler, yeşil şehirler, marka şehirler, kadim şehirler, benzersiz şehirleri çalışmak için büyük bir gayret gösterdik. Belediye başkanlarımızla fikir projeleri ürettik. Oluşan fikirlere mali destek verdik. Bir yıl sonra bunu eyleme dönüştürenlere daha güçlü mali destek vermek için Belediyeler Birliği bünyesini kuvvetlendirdik. İyi fikir, iyi bütçedir. Teknoloji açığımız var. Biraz önce Sanayi Bakanımızı dinledik. Bizim hızlı bir şekilde teknoloji açığımızı gidermemiz, ihracattaki yakaladığımız ivmeyi tamamlamamız lazım. Bilgi ekonomisi açılığımız var. Beşeri sermayeyi desteklememiz ve gençleri işin başında tutarak onlara yatırım yapmamız gerekiyor. Yaklaşık 15 gün önce de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızla Londra'daydık. Birlikte özellikle yeni dönemde bunun finansal açığını nasıl götüreceğiz dediğimiz yeni bir dönem başlıyor. Risk elbette var ama fırsatlar da var. Bu fırsatları iyi değerlendirdiğimizde yine kendi patronlarımdan öğrendiğim, yine Rıfat Başkanımın çok iyi bildiği şey var. Her krizin fırsatları vardır. Her krizin fırsatları. Asla dönemsel olarak çalkantılara takılmayacağız. Biz büyük milletiz, büyük hedeflere takılacağız. O büyük hedef bize diyor ki yeni fırsatlar var. Sanayi yeşillendirebiliriz. Burada özellikle yeşil tahvil dediğimiz, sukuk dediğimiz yeni bir model geliyor. Alternatif mali kaynakları güçlendirmemiz lazım. Hem Çevre Bakanımız hem Maliye Bakanımız, İngiltere'nin Çevre Bakanı ve Maliye Bakanı ile birlikte ortak imzalar atıldı. Londra Belediye Başkanı yeşil güç dedi. Yeşil güç, yeşil kalkınma, yeşil devrim için buradayız. Allah'ın izniyle Belediyeler Birliği Başkanı olarak bunu bütün Anadolu'ya yayacak kurumsal kapasitemizi güçlendirdik. Gaziantep Büyükşehir olarak dibinde koca bir savaş var. Yüzlerce fabrika açıyorsun. 10 milyar dolar ihracat yapıyorsun. Hem Rıfat Başkanım hem İsmail Başkanım ayda bir bizdeler. En büyük uluslararası toplantıları bizde yapıyorlar. Sanayimizi nasıl yeşillendireceğiz buna çalıştık. Nasıl dijitalleştireceğiz buna çalıştık. Verimli olmazsanız, yalınlaşamazsınız, model fabrika kuramazsanız, iyi mühendis yetiştiremezseniz bunu yapamazsınız. Biraz önce Mansur Başkanımın söylediği ulaşım.
Ulaşımda mutlaka demir ağlarla örmemiz lazım. 10. yıl marşı bizim için en büyük hedeftir. Demir ağlarla örmek. Gaziray'ı tamamlıyoruz. Yerli ve milli tramvay yapıyoruz. Sakarya'da yapıyoruz. Çinliler, İspanyollar yarıştı. Milli ve yerli duruş budur. Milli yerli trenimizi hızlı bir şekilde Gaziantep merkezli başlatıyoruz. Ulaşımda bisiklet ve bisiklet yolu. İspanya ve Avusturya Avrupa Birliği'ne en çok proje üreten ülkelerdi. Bu yıl bütün büyük şehirler başta olmak üzere burada Konya, Kayseri, Balıkesir belediye başkanlarımız da var. Hep birlikte öyle büyük projeler ürettik ki biz dünyada Avrupa Birliği'ne bisikletle bisiklet yoluna en çok proje üreten ülke olduk. Bence kendinizi bir alkışlayın. En büyük alkış kendinize. Biz bunu başarabiliriz. Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı manevi mirasla, Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü iradesiyle Paris Antlaşması'nı imzaladık. Burada bakanlığımızın adını değiştirdik. Elimize yol haritamızı çıkardık. En büyük tüketici şehirler, en büyük yapılması gereken şey elektrik maliyetlerini giderecek, yüksek teknolojiye geçecek, yenilenebilir enerjiyi güçlendirmemiz lazım. Kim yapacak? Biz yapacağız. Kimle yapacağız? Bu salonla yapacağız. İklim biziz, değişeceğiz. Hep birlikte değişeceğiz. Çocuklarımıza daha güzel bir dünya bırakmak için, gençler için, büyük Türkiye için, dünyanın 10. ekonomisi olmak için, yeşil kalkınma için biz de varız diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Fatma Şahin'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.
International funds, grants and loans.
Efendim.